Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yine bir video çekeceğiz. Hemen konuya giriyorum, mevzuyu bedava uzatmama adına. Çayımı da yudumluyorum. Şimdi arkadaşlar, Instagram'dan devamlı bana yazıyorsunuz. Harun Yılmaz'la video çek gibilerinden. Şimdi arkadaşlar bir Harun Yılmaz var. Kaldı herhalde video çekmediğim. Bir de Ertan Balaban. Şimdi önce Ertan Balaban'dan başlayayım. Ertan Balaban'a aşağı yukarı ben 5-6 ay önce bir yazmıştım. Tamam hocam dedi, ne demek dedi, çekeriz dedi falan filan. Ama dedi şimdi bir çekimlerim var, işim var falan dedi. 2-3 ay sonra dedi, 2 ay, 1 ay neyse. Çekeriz falan dedi. İşlerim var dedi, sonra yaparız. Tamam dedik. Bizim polis Mehmet daha çok istiyordu. Hani polis Mehmet'i biliyorsunuz. Ben o adamı seviyorum dedi. Sen giderken ben de gelirim dedi. Yaz ona falan filan. O ayaktan biz de yazdık. Dedim ya bu video falan çekmez bana. Yani çekmez gibi geliyor dedim. Ya abi sen bir yaz dedi. İyi insan falan filan. Ya iyi insandır da hoş. Kötü de bir insan değildir zannetmiyorum. Yazdık işte 2-3 ay sonra dedi. Zamanım şu anda yok dedi. Sonra bayağı bir zaman geçti aradan. Ben buna bir daha yazdım. Ya dedi hocam dedi şu anda yine işlerim var dedi. Ben seni bir hafta, 2 hafta, 10 gün içinde yine arayacağım dedi. Eyvallah dedik yine. Bunlar da hep polis Mehmet'in zoruyla olan şeyler yani. Abi şey yap, abi şey yap falan gibilerinden. En son biliyorsunuz bir video çektim. Turhan Güler, Gökdelen'de hatırlarsınız. Orada Ertan Balaban'a da videoda şöyle dedim. Ya dedim Ertan Balaban söz vermişti dedim. Hala daha bekliyoruz video ne zaman çekeceğimizi. Haber gelmedi. Vallahi haber etmese dedim. Ona da sallayacağım dedim, tamam mı? O da bana cevap yazdı sonradan. Hatta şöyle dedim yani ona da sallayacağım dedim. En fazla dedim bizi döver dedim yani. Sallasak gibilerinden. O da öbür gün bana yorum yazdı. Hocam dedi estağfurullah seni dövmek sana elimiz kalkmaz falan abimizsin cart çurt ayağı falan. Instagram'dan yazınca ben de o lafı söylediğime mahcup oldum bir ince. Yani gerçi ben onu gırgırına konuştum. Hani sallama derken ne yapacağız adam o çekip vuracak halimiz yok.
Öbür gün bana yazdı işte sana elimiz kalkmaz ya bir hafta içinde seni arayacağım dedi. Yine aramadı. Aşağı yukarı o dediğinden sonra bir 20 gün falan geçti. Yine aramadı. Ha bundan sonra arası da gitmem amına koyayım. Bak yemin ediyorum gitmem yani. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu niye anlatıyorsunuz? Şimdi Instagram'dan çok geldiği için bir de ben içimdekini böyle içimde tutamam yani. İlla böyle söylemem lazım. Yoksa strese girerim. Bu yaşta da stres biliyorsunuz kalp yapar hesabı. Ben şimdi o mevzuya girince yine moralim bozuldu. Şimdi insanın bak çok kaliteli bir insan olabilirsin. Bilgili, kültürlü olabilirsin. Bak ben kendi adıma konuşuyorum. Zengin, şekli olan çok ünlü bir insan olabilirsin. Ama bir insan bana göre sözünü tutmuyorsa benim gözümde sıfır bir adamdır. Bir delikanlının, bir adamın verdiği sözü bana göre tutması lazım. Ne zarar ederse de etsin. Ben hayatı böyle tanıdım, böyle bilirim. Yani sözünü tutmayan bir insan, bunu sadece Ertan Balaban için demiyorum. Kim olursa olsun. Sözünü tutmuyorsa benim gözümde sıfır bir adamdır. Yok hükmündedir. Ha insanlar şunu diyebilir. Ya sikime çok da dalgamda sen bizi sıfır hükmünde görüyorsan eyvallah diyebilir. Herkes konuşuyor bir şey. Benim gözümde sıfır hükmündedir sözünü tutmayan adam. Bunu böyle bitirelim. Şimdi gelelim Harun Yılmaz'a. Harun Yılmaz'a çok böyle dediğim gibi Instagram'dan yazan olduğu için dedim ya şu dayıyı bir arayalım bakalım ne diyor ne falan filan. Aradım. Selamun aleyküm, aleyküm selam ayağa. Allah için benimle iyi konuştu. O hocam nasılsın falan filan cart çurt. Dedim ya benim takipçilerim seninle video çekmek istiyor. Sen de bu camiada şekli olan bir dayısın. Bu mevzuya bir video çekme şansımız olur mu? Olmaz mı hocam dedi, emrin olur falan. Nasıl olacak ya dedi, şimdi işlerim var dedi. İşte bir hafta 10 gün falan. Ben sana dedi haber edeceğim. Tamam dedim, o zaman sen bana yazarsın dedim. Ararsın beni müsait olduğun zaman. Eyvallah kapattık. Şimdi buraya kadar normal arkadaşlar. Yani bana kesin bir söz vermedi Allah için. Yani Ertan Balaban gibi değil yani. Yani sonuçta o da bir söz gibidir. Yani tamam ben seni arayacağım. Arayacağım da ben seni o 50 sene bekleyemem amına koyayım. Şurada yaşayacağımız zaten bir 50 sene daha yani. Hayatım boyu İbrahim Tatlıses'in Adana Garı'nda sevgilisini 50 sene beklediği gibi olacak hali yok. Neyse onu da geçtim.
3 sefer aradım. Aradan bir 15-20 gün, bir ay geçtikten sonra 3 sefer aradım. Üçünde de bana geri dönüş yapmadı. Telefonu açmadı. Ha belki açamadı o adam, meşguldü. Ama insan 3 sefer aramama rağmen bir geri dönüş yapar. Tamam mı? O da yapmadı ama Harun Yılmaz tabii bana kesin söz vermediği için ona çok böyle fazla bir şey diyemeyeceğim. Ama kibarlık olsun diye de telefonu açıp hocam ben meşgulüm veya işte seninle video çekersem bazı insanları küstürürüm. Ben bu işten zarar görürüm da diyebilirdi. Delikanlı gibi. Şimdi ben hayatta her şeyi böyle açık açık konuştuğum için bu tip insanlar bana böyle biraz yavan gibi geliyor. Ama Harun Yılmaz çok böyle bir şey de yapmadı, Allah'a var. Ama Ertan Balaban'a buradan teessüflerimi bildiriyorum. Bana göre yanlış yaptı. Ha bundan sonra bana 1 milyon dolar da verse video çekmem. Bak çekersem de götüm amına koy. Ha Ertan Balaban'ı Polis Mehmet'in çok sevdiği için bir de ben hakikaten böyle ben de seviyordum. Yani konuşması, üslubu, TRT'ye işte şey çekmesi. Yani birçoğu da tanımaz Ertan Balaban'ı. Bu aralar biliyorsunuz birkaç kişiyle böyle videolar çekiyor. Dümenden bir şeyler yapıyorlar falan filan. Tabii herkes yolunda, herkes tanınma. Belki benden video çekip zarar görebilirdi veya birileri çekme demiştir. O daha vahim bir şey tabii. Sen şekli olan bir adamsın. Birileri ya falancıyla video çekme dediği zaman çekmediyse o bence daha vahim bir olay. Milletin kumandasıyla giden bir insan. Şimdi bak ben şöyle söyleyeyim. Bana birisi, bak saçlarımı ben niye uzattım? Yani uzun saçı çok sevdiğim için değil. Berbere gidemedim. Aradan saçlarım biraz uzadı. Kahvede beni yani yakın tanıyan eski arkadaşlarım, yıllardır beraber olduğumuz arkadaşlarım. Ya işte saçların çok uzadı, saçlarını kessene, cart curt bunu diye diye tamam ben uyuz oldum. Ulan dedim kesmeyeceğim amına koyayım. İnat ettim kesmedim, tamam mı? Biraz uzattıkça da hoşuma gitti. Ben sakalı da öyle bıraktım. Söyleme sahip. Şimdi birilerinin kumandasıyla bu videoyu çekmiyorsa bence o daha vahim bir olay. Dediğim gibi çok da mevzuyu uzatmayacağım burada. İnsan verdiği sözü tutacak. Bak akademisyen olun, uzman olun, sporcu olun, cumhurbaşkanı olun, başbakan olun, bakan olun, ne olursanız olun. İsterseniz belediyede çöpçü olun. Tamam mı? Verdiği sözü tutmayan benim için en üstte kademedeki insan da olsa benim için yok hükmündedir. Belediyede temizlik işçisi, çöpçü demeyelim, çevreci. Bizim eski çöpçüler öyle derdi. Çöpçüye çok kızarlardı. Çevreci veya çevreci diyeceksin derlerdi. Çevreci de olsa dayı Saygı duyarım. Çünkü bir insan verdiği sözü tutmuyorsa o insanın birçok şeyi yanlış olur. Yani kesin bir karar verebilirsiniz. Yani verdiği sözü tutmayan bir insan birçok şeyi de yanlış olabilir. Olabilir diyorum bak, olur demiyorum. Şimdi piyasada o kadar fazla insan var ki hep birilerini eleştiririz. Bilhassa siyasileri yalan konuşuyorlar, sözünü tutmuyorlar. İşte şudur budur. İçimizde o kadar çok fazla öyle insan var ki içimizden çıkan insanlar da yukarıya gittiği zaman düşün ki bu kadar basit meseleden sözünü tutmayan bir insan yukarılara gitse kim bilir ne yapacak yani. Olay da böyle arkadaşlar. Şimdi geçen hatta bugün Doktor Güray Aydın var. Birisi attı bana bir videosunu. Dedi hocam sizin dedi Doktor Güray Aydın da dedi sizin konuştuğunuzu konuşuyor dedi. Küfürsüz. Benim modelimin küfürsüz hali. İşte bu suplementler konusunda, steroid konusunda. Ya dedi eğer bir şey kullanacaksanız diyor. Hatta ben onu story'e attım az önce de tam çıkmadığı için sildim. Eğer bir şey kullanacaksanız diyor bundan fayda, maksimum fayda görmen için steroid kullanacaksınız kardeşim diyor. Yani suplementlerden alacağınız etkiyi %1, 2, 3, 4, 5. Yani sonuçta gıda takviyesi. Şimdi bu adam hem doktor hem akademisyen hem bu işin uzmanı sayılan bir arkadaşımız. Bunu ben dediğim zaman ya hocam steroidi özendiriyor, şöyledir, böyledir, cattır, cürt, 50 türlü ibnelik. Bu şey de olur, natürel de olur falan filan diye bir sürü sik kafalı dallama var, tamam mı? Bilen veya bilmeyen. Yok işte özendiriyorsun falan. Ya bu işin bir gerçeği var arkadaşlar. Bu amına koduğumun sporunu yapıyorsanız, tamam mı? Kariyer yapmak, çok iyi bir vücut, 50-60 santim kol, parçalı bir vücut istiyorsanız bu amına koduğumun steroidini kullanacaksınız, tamam mı? Bak yine tanzı küfür etmeyeceğim diyordum videolarda. Yine böyle harbiden dellendim amına koyayım. Şimdi bu işin akademisyenleri var. Hatta Serdar Aktolga'yla bile video Rumeli Üniversitesi'nde bir video çekildi. Videoda adam anlatıyor akademisyen. Yok işte kıldır, yündür falan filan. Ha, Serdar Aktolga da orada şöyle düşünüyor. Böyle kafası gitmiş ya amına koyayım. Şöyle ya hocam ne anlatıyorsun amına koyayım ya. Kafamı siktin ayağa bedava konuşuyor. Gibilerinden bir tavır var, tamam mı Serdar Aktolga'da? Ha, öyle mi düşünüyor da tam da bilmiyorum tabii. Ama tahminen öyle diyorum. Şimdi bu işin bakın vücut geliştirme olayının arkadaşlar kariyer yapacaksanız 10 numara bir vücuda sahip olacaksanız Bu siktiğimin steroidini kullanacaksınız. Bunun başka bir yolu yok. Ha, inanırsınız, inanmazsınız. Çok da dümende. Dümenimde yani, tamam mı? Hiç beni ilgilendirmez. Ha şimdi natürel olarak vücut yapılmaz mı? Tabii ki yapılır. Şimdi salonlara gidin. Bir sürü delikanlı, bir sürü genç kız görürsünüz. Bakarsın ki fizikler o biçim. Adam atıyorum fit bir görüntüsü var. Hafif kaslı. İşte bazıları kilo düşük olduğu için mide kasları bir ince gözüküyor falan filan. Yani bu tip bir vücut yapılabilir mi? Tabii ki yapılır. Ama kariyer ve iyi bir vücut. Yani dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu veya çok dikkat çekici vücut istiyorsanız arkadaşlar bu işin akademi tarafı vardır. Bir bilimsel tarafı illaki vardır. Ama bilimsel tarafı nedir biliyor musun? İlaç kombinasyonudur. Yani hormonu vücutta nasıl, ne zaman, ne şekilde kullanacağınızı uzmanı olan insanlar bu işin hocasıdır. Antrenman videoları ben de atıyorum. Tamam mı? Hatta dün attığım videoda şöyle söyleyeyim. Yani attığım antrenmanı bazıları eleştirdi, bazıları iyi dedi. Birçoğu da taşak dümende yani benim takipçilerimin. Yani siz o antrenmanı değil, Ronnie Coleman antrenmanını da yapsanız steroid kullanmadıktan sonra hiçbir şey de olmayacak arkadaşlar. Olay böyle yani. Bunu da burada anlatma gereği duydum. Umarım beğenmişsinizdir. Artı arkadaşlar, demin dediğim gibi bir insan konumu, kariyeri, şekli ne olursa olsun benim için en önemli olay verdiği sözü tutmasıdır. Söz vermek, sözünü tutmak delikanlılığın gereğidir arkadaşlar. Daha farklı şeyler de konuşulabilir ama konuşmayacağım. Olay böyle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Siz siz olun, verdiğiniz sözü tutun. Tutmayacağınız sözü de hiçbir zaman vermeyin arkadaşlar. Ben hayatımda hiç kimseye kesin söz vermemişimdir. Hep böyle bir çıkış yol bırakmamışımdır. Burada da Ertancığıma benim tavsiyem bundan sonra vereceği sözlerde bir boşluk bırakması. Olabilir falan filan gibi konuşması. Herkese hayırlı günler. Kapatın.